Hale bak. Bir kardeş kavgası eksikti.
Eyvah! Asabiyet yaptım, kara kara düşünüyorum voltası başlamış.
Vallahi ben düşünmeyeceğim Şeniz. Sen düşüneceksin. Beni karıştırma bu işe. Artık kim kimin nesiyse baldız, kaynana, gelin neyse dal işte şunların arasına, hallet şu mevzuyu. Kadın işi bu. Karışmam da anlamam da.
Tabii tabii aile faciası olunca erkek anlamaz da karışmazdı zaten.
İnsan ablasına kızıp karnını deşer mi be? Hem de hamile hamile. Bugün kendi karnını deşen, yarın öbür gün kocasına ne yapmaz bu manyak?
Ya sen onu bırak. Ya kayınpederine kızsan olacak? Ya uykunda gelip keserse seni?
<laughs> Ya bırak şimdi dalga geçmeyi sen de Şeniz. Şu gelin arızası neyse git tamir et şunu. Bütün yol konuştular, duydun. Düğün düğün diye. Bir düğün organize et de iki göbek atsın rahatlasın otursun oturduğu yerde. Eline bıçak diline zehir almasın.
Agah'cığım dalga geçen ben miyim sen misin? Kız ablamın hakaretlerine dayanamadım, kendimi bıçakladım diyor. Sen iki göbek atsın geçer diyorsun. Bebek ölüyordu neredeyse. İlacımız düğünde atacağı iki göbek mi sence?
Ya sabır. Ben şimdi ne halt yiyeceğim Şeniz?
Canım, gelinimiz hamile. Psikolojisi hassas ve üzgünüm ama sen şu anda taraf tutuyorsun. Kız torunumuzu taşır sayılır. Canına kıyacak raddeye gelmiş. Yani onu biraz sakinleştirmek, anlamaya çalışmak gerekmiyor mu sence? Hamilelik hormonları malum. Sen benden hatırlamıyor musun o günleri?
Nasıl unutabilirim ki?
Bir kadının en hassas, en kırılgan, en savunmasız olduğu dönem. Yazık zavallının nazını geçireceği bir kocası bile yok. Ablasının tarafını tutman o kıza büyük haksızlık.
Allah içimi biliyor ya. İçim şu kadarcık rahat değil. Ama ne yapacaksın, yeğenimin bebeğini doğuracak. El mahkum. Yeğenimin hatırı için başımla beraber. Lanet olsun ki kabulümdür.
Doğru karar Agah'cığım. Biz mecburen gelinimizin tarafında olmak zorundayız.
Bir raddeye kadar. Benim hemşire olan itimadım tam. Kim ne derse desin, Nedim'in başından eksik etmem onu. Sen de taraf tutma Şeniz. Gelini de boşuna umutlandırma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.